Ey yaranlar halayıklar, bu derdimden bilen ho var mı? Işkın o yaman ey canlar, gamgin gönlüm alan ho var mı? Işkın o yaman ey canlar, gamgin gönlüm alan ho var mı? Er düşüptür kışın ey yadi, donalı
100. Yılını kutlamaya başladığımız Türk Ocakları, bu devletin ve Türk milletinin değerlerinin korunmasının teminatlarından birisidir. Bizim amacımız siyasetle uğraşmak ve herhangi bir siyasi partiye hadim olmak değildir. Çünkü biz gücümüzü üstte gök çökmedikçe, altta yer denizi delinmedikçe, ilini töreni kim bozabilir diyen Bilge Kağan'ın bilgeliğinden, Türkler size dokunmadıkça siz de onlara dokunmayın diyen Hazreti Peygamber'in izinden gidenlerden, şüphesiz en son ve en mükemmel din bizim dinimizdir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinden ve kuşkusuz bize tutabilmemiz için öğüt veren Yüce Yaradan Allah'tan almaktayız. Bu yüzden 100. yılındaki Türk ocakları asla sönmeyecek, Türk milleti var oldukça ocak tütecektir.
Sonamız gölde kaldı, gözümüz yolda kaldı. Sonamız gölde kaldı, gözümüz yolda kaldı. Gördüm girdi yargile, çıkmadı orada kaldı. Gördüm girdi yargile.
Çıkmadı orada kaldı. Beşir altı hurmatı, yoktu yarın mürveti. Beşir altı hurmatı, yoktu yarın mürveti. Gözleri alem yıkar, kaşları kıyamatı. Gözleri alem yıkar, kaşları kıyamatı.
Yani etnik olarak Türk anneden ve babadan doğan ve bu yönüyle Türklüğünü ispat eden kişiler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır ve Türktür filan diye saymıyor. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Devleti'ne diyor, vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Ve Atatürk'ün şu çok güzel ifadesinde özünü bulmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Millet çok önemli bir kavram. Millet bozulduğu zaman, millet kavramını ortadan kaldırdığınız zaman o ülkede demokrasi uygulanamaz. Demokrasi uygulanabilmesi için önce o toplumun milletleşmesi lazımdır. Milletleşme olmadığı zaman o toplum ya
Kara kız авылымга келгенде, гүртилдеген кар ерге түскенде, домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпан. Домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпан. Домбыра сазын ескен атайлар, манесіне эс берген анайлар, ескеніне ой беріп, yüreklerge ses беріп, көз ясты қызғанмаслар. Ескеніне ой беріп, yüreklerge ses беріп, көз ясты қызғанмаслар. Ey домбыра, ey домбыра.
Kıymetli misafirler, Türk Ocağı'nın değerli Bursa Şube Başkanı ve değerli yöneticileri, hepinizi iyi dileklerimle, sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Milletleri yaşatan en büyük güç milli ruhlarıdır, kimlikleridir. Türk Ocağı bu manada bu milletin kimliğini temsil eden, milli ruhunu o isim altında toplayan, o çatı altında toplayan ve onu yaşayarak yaşatan, diri tutan ve bugüne kadar fevkalade önemli hizmetler yapan ve hepimizin de iftihar ettiğimiz bir milli değerdir.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm. Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm.
Bugünlerde hepiniz aşinasınız bu kelimeye, bu isme. Ergenekon. Bakın size Ergenekon'u götürüyorum. Liseden henüz mezun olmuştum ve arkadaşlarla bir araya gelip bakayım hangi tarih, 10 Şubat 1900.
Aydın ayrı almay men, ay yüzün körgende. Aydın ayrı almay men, ay yüzün körgende. Ey benim karalmay men, karalmay men, kaşıman türülgende.
Olsun, biz karanlıkta da gönül gözüyle görürüz yani.
Yarimnin saçı meyde, meyde ya meyde, meyde saçlı yar kayde, kayde ya kayde. Yarimnin saçı meyde, meyde ya meyde, meyde saçlı yar kayde, kayde ya kayde. Kara saçlar ösüptür meyde ya meyde, ösüp kaşını tösüptür meyde ya meyde. Sevgi degen bu sevda meyde ya meyde, yaş başım getüşüptür ey meyde ya meyde. Yarimnin saçı meyde, meyde ya meyde. Aytayın batır Manastın arvakları koldoso, aytkanım calgan bolboso, carımı tügül carım için, carandardın gön için, gövü tügül böv için, köpçülüktün gön için, babamızdın comogun, başlasa kelir orunu, atamızdın comogun, aytpay koysok bolobу, 100 yılda boldu kel canı, 50 yılda el canı, ulam ulam uksam dep, ukkan sayın ket canı, eskerbe düşüp ozorbay.